Esra Ceyhan ve kızının son hali şaşırttı. Ünlü sunucu Esra Ceyhan'la A'dan Z'ye isimli programıyla yıllara meydan okuyordu. Güzel sunucu Esra Ceyhan yıllar sonra kızının lise mezuniyetinde ortaya çıktı. Esra Ceyhan şimdi neler yapıyor? Bir zamanlar kadın kuşağının vazgeçilmez isimlerinden biriydi. Esra Ceyhan'ın son halini merak edenler onu sosyal medyada buldu. elli beş yaşındaki güzel sunucu Esra Ceyhan gözlerden uzak büyüttüğü kızının mezuniyet töreninden paylaşımlarla hayranlarının beğenisini kazandı. İşte Esra Ceyhan'ın kızının mezuniyet töreninde yayınladığı aile fotoğrafı. Kızı Ayşe Ceyhan ile sakin bir hayat sürerken sosyal medyada hayranlarıyla buluşmaya devam eden Esra Ceyhan'ın değişimi sosyal medyada gündem oldu. Ekranlardan uzakta bir hayat süren Esra Ceyhan seneler sonra ortaya çıktı. Gözlerden uzakta büyüttüğü kızı Ayşe'nin liseden mezuniyetine katılan Esra Ceyhan son haliyle şaşırttı. Esra Ceyhan boyuna gelen kızıyla fotoğrafını paylaşarak Ayşe mezun oldu. Bu duygu dolu bir akşam Ayşe ve arkadaşları mezuniyetlerini kutluyorlar. Ben ve babası yanındayız. Bana bugünü gösteren Allah'ıma şükürler. Beni dualarını eksik etmeyen, daima sevgiyle saran, destekleyen siz dostlarıma şükran ve teşekkürlerimi. Allah bütün çocuklarımıza sağlık, sıhhat, neşe, mutluluk, başarılar nasip etsin ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.